If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
Son oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Plague Inc. oynuyoruz. Oyun ne diye soracak olursanız hemen kısa bir açıklama yapayım. Oyunda basitçe bir virüs oluşturuyoruz. Tabi basitçe derken ne kadar basit orası tartışılır. Onun dışında işte bu virüsü yaymaya çalışıyoruz dünyaya. Şöyle ana oyundan başlayalım. Yeni bir salgın türü. Ha. Tabi oynadıkça böyle yeni modlar açabiliyoruz. Tabi ben bunu ne zaman açtım bilmiyorum. Yeni geldi muhtemelen bu. Maymun gribi genetiği değiştirildi. Maymun zekası arttırır. Ya ben ilk başta böyle bakteriden başlamak istiyorum ki hani zaten ilk başta bunlar oluyor. Gen ekle diyor. Gen tabi ekleyemiyorum. Çok fazla oynamadım çünkü oyunu. Ama genel olarak oyun gerçekten güzel. Kolay. Normalde oynayalım. Kolay. Evet, çok kolay olur. Hunharus. Virüsün ismi Hunharus. Evet, gayet hoş. Oyuna hoş geldiniz falan filan mesajları. Tamam, seçelim. Başlangıç konumu olarak tabi Rusya mantıklı geliyor çünkü Rusya büyük. Ama çok insan yok. Çin'de daha çok insan var. Çin'de mi başlasam diye düşünüyorum. Tabii ya, Çin. Nüfusa bakar mısın? Tabii ki de Çin. Ne diyor bunlar, ilk insanı hasta etti bile. Tabii. Diyecek. Çünkü virüs, Hunharus virüsü. Tabii ben ne olur ne olmaz diye şu sesleri birazcık kısmak istiyorum. Ola ki bir şeyler. Neyse. Tamam, ettiyse ne iyi. Ne hoş. Birazcık zamanı hızlandıralım diyeceğim. Virüsü buradan geliştirebiliyoruz. Mesela kuşlarla yayılsın mı, işte şehirsel ortamlarda kemirgenler tarafından, kan yoluyla falan filan. Bir sürü şeyleri var. Geliştirme zımbırtıları var. Sonra bunlar da belirtiler. İnsanları şiddet seviyesi falan var, ölümcüllük. Ne kadar hasta edeceğini seçebiliyoruz buradan. Bu menüde de virüsün işte dayanıklılığı, İlaç direnci. İlaç direncini güçlendirince şu şey yapamıyorlar. Tedavisini bulamıyorlar. Ya buluyorlar da her türlü buluyorlar. Ama yılı artıyor. Neyse şimdi daha iyi göreceğiz. Yayılır yayılır. Ben biraz geliştirmek istiyorum virüsü. Kentsel bir ortam olduğu için Çin. Ben bunu açmak istiyorum ama 10 DNA puanı istiyor. Neyse bekleyelim birazcık. 10 DNA puanımız olsun. Tamam. Oldu bile. Hemen buradan kemirgenlere verelim. Şöyle bir durum var. Belirtileri ne kadar arttırırsanız o kadar çok gen puanı kazanıyorsunuz. Gen puanı da bu arada bunları arttırdığımız puan. Ama belirtileri arttırdıkça tedavi süresi hızlanıyor. Tedavi. Tedavi. Allah Allah, ilginç dedim ya. Neyse. Bu hızlanıyor ve hızlandıkça bu yüzde artıyor. Yüzde arttıkça da tabi adamlar çözüm buluyor. Bizim amacımız da bunu bütün dünyaya yayıp herkesi öldürmek. Evet, bu biraz psikopatça oldu. Tamam. Yayılmasını birazcık daha hızlandırmak istiyorum ben. Şu an niye yayılmıyor? Niye yayılmıyorsun ki? Ha, dur dur tamam. Ben biliyorum. Kesin bunlar ilaçtan yayılmıyor ya, bu ilaç. Çin dediğimiz nedir ya? Çin şehir değil mi ya? Allah Allah. Oo tamam. Tamamdır. Yayılıyor yayılıyor. Sıkıntı yok. Tabii. Güzel güzel. Böyle farklı farklı şeylere atlıyor. Şimdi mesela hava yoluyla, deniz yoluyla Hunharus ülkeye bulaşıyor. <laughs> Deniz yoluyla işte çeşitli yollarla, rüzgarlarla bulaşabiliyor. Ne kadar çok bulaşırsa benim için o kadar çok iyi açıkçası. Birazcık hızlandırmak istiyorum. Veremden daha bulaşıcı. Verem ne ki ya? Burada koskoca Hunharus var ya. Lütfen. Lütfen. Böyle küçük şeylerle karşıma gelmeyin. Lütfen. Yayıl. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Fuck. Bu ne? Tamam. Şimdi dediğim gibi belirtilerini arttırmak istemiyorum şu anda. Ama kendi kendine şey oluyor. Ne deniyor ona? Evrim geçiriyor bu virüs. Ben tedavi üstüne gitmek istiyorum artık. Çünkü tedavisini birazdan bulabilirler. Yok, gerçi bulamazlar. Şiddet yok ya. Şiddet yok bunun. Bulmazlar inşallah.
Bundaki bir strateji var. Şöyle ki virüsü her yere yayıyorsunuz. Virüs yayıldıktan sonra ölümcül belirtilerini arttırdığınız sırada şey oluyor. Herkes ölüyor. O yüzden eğer şimdi ölümcül şeylerini arttırırsam ben bunun şöyle bir olay çıkacak. Tedavisini hemen bulacaklar. Yayılamadan bitecek oyun. Evet, şu an gayet güzel bir şekilde bütün ülkelere dağıldım. Bir burası kaldı galiba. Oraya da birazdan yayılır. Neyse, birazcık yayılmasını mı arttırsam, ne yapsam? Belirtiyi arttırmak istemiyorum hiç ya. Bağışıklık falan filan. Ne yapayım? Hava yolu. Kan. Kan. Kandan girsin. Yoksul ülkeler için yeni yardım programı. Hayır, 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 hayır. İnşallah benim hastalığımla alakalı bir şey değil çünkü tam okumadım. Bu arada Çin'in bütün insanlarına yayılmışız. 1 milyar 400 milyon insana. Bunharus DNA. Ay hayır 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 hayır. Mutasyon çok kötü. Mutasyon. Ne mutasyonu orada? Oo. Hay Allah be. Bir dakika ya, bir şey mutasyona uğramamış. Ha. Ha aynen aynen, bu mutasyona uğramış. Şimdi düşürmek için de DNA puanı harcamam gerekiyor. Neyse gerek yok şimdilik. Şimdilik iyiyiz. Hastalık yayılıyor. Küçük hastalık mı? Ne diyorsun lan sen? Koskoca Hunharus lan bu. Küçük hastalık diyor. Adama bak. Oo. Yaldır yaldır. Şimdi yetenekler bunun için ne istiyor? 20 DNA puanı. İyi, 4 DNA puanı daha kalmış. Hızlan. Oh, güzel güzel yayılıyor. Hemen o kaçmaz. Bak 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 nasıl yayılıyor. Oo. Yaldır yaldır. 19. Hadi bir tane daha. Hah. Çok iyi. Nerede bu? Hah. Menüyü kaybettim ya. Ya hava da biraz soğuk var ya. Ciddi ciddi. Üşütüyor insanı bu havalar. Şimdicik.
Çin umurumda değil. Ben dünya istiyorum. Japonya'da umurumda değil benim. Dünyaya geç. Ya dünya. Tamam dünya. Tabi 7 milyar insanın içinde 1 milyarını daha hasta edebilmişim neredeyse 1,5. Çünkü yayılmaz. Yayılmayı geliştirmem gerekiyor. Rusya'da da hayvancılık var galiba diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyor olabilirim. Ama kentsel, yani kırsal bir yer olduğu için aklıma başka bir şey gelmedi var. Mutasyona uğrama be. Ya niye uğruyorsun ki? Ay. Birazdan bulacaklar yalnız var ya. Acilen yayılmasını arttırmam lazım benim. Çok fena bir şeyler olacak şimdi. Ah be! Niye başlatıyorsun ki abi? Mal mısın? Kore var ya, Kore bitirdin beni Kore. Kore ilk seni geberteceğim. Oh yaldır yaldır. Kore bitti. Ay küçücük virüsüm. Dur şimdi. Çiftlik hayvanları. Ben bunu geliştirmek istiyorum ya. Ben bunu geliştireceğim. Hadi Rusya, ümitliyim senden. Oo. Hadi Rusya. Oo, çok iyi. Gemiler yeni bir sterilize. Niye o yeni sterilize teknolojisini kullanıyorsunuz ki? Yani sebebi ne? Ayıp ya. Ben bütün insanları öldürmek istiyordum. Yalnız bu virüsü yapıp da böyle buraya koyanın amacı ne onu da anlamıyorum. Yani şu an benim amacım ne? Dünyadaki bütün insanları öldürünce elime ne geçecek? Dünyanın sahibi mi olacağım? Bunlar aklımda. Hani bir insan neden bunu isteyebilir ki? Aha herkesi öldüreceğim. Niye? Psikopat mısın? Takip listesine alındı. Çok güzel. Başarımları da böyle güzel güzel kazanıyorum yalnız ben. Bu ne? Allah. Allah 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 Allah. Yayılın.
Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Soğuk algınlığı ne ya? Gelmiş burada soğuk algınlığından daha bulaşıcı diyor bana. Allah aşkına. Oo. Öksürün. Öksürmeyin. Kusma belirtisi niye mutasyon oluyor lan? Salak. Ne yapmam lazım? Tabii ki de bunu yapmam lazım. Tabii ki. Yoksa... Of. Ya. Şu an çok zor durumda kalacağım var ya. Ay çok zor durumda kalacağım. 37 yıl. Nice. Anam. Anam. Araştırma yapıyor pezevenkler. Hadi lan oradan. Yer mi? Havaalanlarını kapattı Kanada. Niye kapattın ki şimdi? Yalnız ben buraya daha yayılamadım. Burası çok kötü oldu. Acilen deniz yoluyla yayılmayı açmam lazım. Yoksa sıkıntı çıkacak. Güzel. Oo. Anam araştırma. Bak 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 gidiyor araştırma uçağı. Yemez. Yayılın. Hadi bir de şuraya. Neresi burası? Grönland. Hadi bir de şuraya ne olur. Ulan oraya yayılırsanız bitti lan, bitti hadi. Hadi Rusya'ya bak aman ya Rabbi. Filipinler'de tsunami vurdu. Ha, oha, nasıl öyle okudum orayı da anlamadım. Neyse. Bravo bana. Tsunami yalnız. Oo, burası neresi? ABD. ABD. Mutasyona uğrama işte. Lan! Oğlum tedavi ne kadara düşmüş? 5 yıla düşmüş. Çok sıkıntı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şu an takıldım. 66 olmuş. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? İnsanları öldürürsem biterim. Hah! Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Grönland'da da geçtim. Birazcık soğuğa karşı direnç yaparsam ben orayı ele geçiririm. Soğuğa karşı direnç birazcık. Tamamdır, yeter bu kadar. Yayılma, yayılma. Şu yayılmaya gerek yok. Belirtilerde direkt öldürsem mi ki, ne yapsam? Ölümcüllük.
Ay şunu versem var ya. Neyse birazcık daha vakit geçsin. Birazcık daha yayılsın. Böyle sakin sakin. Güzel güzel. Sıkıntı yok. 4 yıl var daha. 4 yıla ben bunların ağzına sıçarım. Ay ay. Az üflüyorum ya. Niye üfledim ki ben az önce? Ay. Hiç sevmiyorum onu. Hücre cihazı duyuruldu. Bu ne lan? iCure. Ha, iCure'muş lan. İcure yazıyor burada. Ben diyorum ne oluyor? Uy, virüslere bak. İncik incik. Buraya niye yayılmıyor ya? Kanada neydi? Kanada'ya niye yayılmıyor? Yayılması lazım. Anam. Olmaz öyle şey. Kabul etmiyorum. Ay. Oo çok iyi çok iyi yayılıyor, buraya da yayılıyor. %9'u tamamlandı yalnız 3 yıla düştü. Bunlar çok tehlikeli, çok tehlikeli, çok tehlikeli. Ay, araştırmayı hangi ülkeler yapıyor ki ya? Kanada, Almanya, İngiltere. Ben bunları öldürsem araştırma biter. Kanada tabi yayılmamış virüs Kanada'ya, araştırma yaparsın sen. Başka? Ya. ABD'yi yok etsem zaten bitti. Bütün parasal yardımı ABD yapıyordur Allah bilir. Bakalım. Tamam. Orası mutasyonu. Araştırma fonu, araştırma fonu. 2 milyon dolar mı o? 2000 dolar lan o. 2000 dolarlık araştırma mı? Gebertirim lan ben bunları. Yalnız. Of. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ya ben bunları gebertirim ya. Ya ben bunları gebertirim. <laughs> Geberin pislikler. Hastalığı ilk öldürdüğü yer. Ha, tamam. Öldürsün, öldürsün. Anam. Anam. Tamam, çok hızlı öldürmesin ya. Adam kalsın birazcık. Aa. Şu şehirde öldürmesin de.
Hadi. Lan çok hızlı bir şey değil mi? Niye böyle? 224 gün mü? Anam bittim ben. Allah'ım çok hızlı artıyor. Araştırma çok hızlı artıyor. Türkiye yok olmaya başladı. Lan Türkiye yok olursa ben ölürüm lan. Eyvah. Öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bunu yapmam lazım. Ay bir de bunu yapayım. Sonracıma başka? Başka bir şey yapamam ki. Eyvah. Zıçanzi. ABD başkanı hastalık kaptı. Geber. <laughs> Ay. Galiba ben bittim. Çünkü Kanada... Aa, yalnız yavaşladı, yavaşladı. Kanada çünkü çok öncelik veriyor bu hastalığın çözümüne. Eğer Kanada'ya yayılmazsa benim için çok büyük bir sıkıntı olacak. Yani gerçekten büyük bir sıkıntı olacak. Ben salak gibi gittim yayılmaya vermiyorum. Aha da. Hadi Kanada'ya da yayıl da. Hadi yayıl. Aferin bana. Oo, Kanada. Allah gitti yalnız Kanada, bir şey değil mi? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yayıl. Benimsin Kanada. Üzülerek söylemek gerekirse ki hiç üzülmüyorum. Kimse kusura bakmasın kardeş. Bunların genleri değişti. Bilim adamları. O bilim adamları yaşıyor mu hala? Nasıl yaşıyor bilim adamları? Lan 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 lan. Bak bak bak. Kaç yıla çıktı? Ha, 4 yıl. 4 yıl sonra insan kalacak mı acaba? Dünyada. Hayır. Hayır hayır hayır. Düşür evet. Düşür evet. Lan. Şşş. Şşş.
Evet. Çok hızlı öldürüyor. Öyle şakaya gelmez. Var ya. Adamın aklını alırlar. İyi, bu ne ya? %74 mü? 3 yıl diyor lan. Tamam. 3 yıla geberirsiniz la. Yalnız benim şimdi gene ihtiyacım var ve genlerin hepsini şey yaptım. Bunun için kaç gerekiyor? 34 gerekiyor. Şimdi ben nereden bulacağım? Neyse bunlardan yavaş yavaş olur ya. Olur olur, hallederim bunu. Ay o olana kadar bu artmasın. Hey. Ay çok riskli, çok riskli, çok riskli, çok riskli. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bu insanların hepsi ölür mü acaba? Ölmez ya, hayatta ölmez. Allah %77. Hadi ya. İstemiyorum. Ne yapmalı ki? Çok büyük mallık ettim az önce. Ay çok kötü yaptım, çok kötü yaptım. Çok acayip kötü bir şey yaptım yani. Ya muhtemelen bunlar bulacak. Kaçış yok. Bu kadar yaklaşmışken cidden. Cidden çok kötü oldu. Fazla kötü oldu. Olmaması lazımdı. Üzüldüm şu anda. Gerçekten üzüldüm. Olmaması lazımdı ya. Yalnız şu anda hafiften bir ümidim var da yok ya. Olmaz yani. Mümkünatı yok bunun. İnsanlar ölüyor.
Ama hızlı ölmüyor. Hızlı ölmeleri gerek. Şimdi ben bunu geliştirebilirim. Ama yani ölümcüllüğünü geliştirsem benim işime daha çok yarayacak. O da 34 puan istiyor. Yani gerçi bir ümit. Bir ümit olabilir lan. Tedavisi bilin... Ana. Nasıl lan nasıl? 86. Lan. Yıl gitti. Profesörler mi öldü? Anam. Nasıl öldürüyor? What the fuck? Ben... Oha, ben şu an bir şey yapmadım. Ölüyorlar. Gebersinler, umurumda değil şu anda. Ölün. Oha. Şu an sevindim. Evet, ölün. Ölün, hepiniz ölün. Güzel. Hadi lan, az bir şey kaldı, öl. Zaten artık tedavi de ilerlemiyor. Geberin. Son 200.000. Ölür müsünüz? Güzel. Gerçekten güzel oldu bak. 2020 yılında tüm insanlık öldü. Yani virüsün ismi Hunharus olur da insanları öldürmez mi? Bir hunhar virüsü insanları öldürmez mi? <laughs> Hiç ümidim yoktu aslında ama bir anda bir şeyler oldu ve insanlar ölmeye başladı. Çok iyi oldu. Ve herkes öldü. Ne? Ne? Bir dakika ya. Kim kurtuldu ya? Allah aşkına kim kurtuldu? Bir dakika, kim kurtuldu ya? Toplam puan 55 mi? Ben inanmıyorum. Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Neyse şu an üzüldüm. <sighs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer Plague Inc. oyununu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın videoyu. Ki ona göre çekeyim. Daha fazla eğer bu oyunu istiyorsanız. İlerleyen bölümlerde şey yapabiliriz. Mesela oyunun çok da oyuncusu var. Gelmiş mi? Tabi bu gelmemiş ama karşılıklı kapışılabiliyor. Böyle karşılıklı da çekebiliriz. Onu belirtirsiniz yorumda. Onun dışında zaten bir sürü şey modu var. Ben bunları açmaya çalışırım. Açınca bunlardan da oynayabiliriz. Şunu merak ettim. Ben buna bakmak istiyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka da diyebileceğim bir şey yok. Hoşça kalın.